Herkese merhaba. Bugün sizlerle bu çanta sapımızı öreceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi ben uzun boyutta çalıştım. İsterseniz bunu daha kısa da çalışabilirsiniz. Bu sapımın ölçüsü 61 santim. Daha önce tarifini paylaştığım lale çanta için kullanacağım. Ben bunu omuz çantası olsun istediğim için 61 santim yaptım. İstediğiniz boyuta uyarlanabilir bir şekilde de. Zaten çok kolay bir yapımı var. Yeni başlayanlar bile örebilir. Size kısa halini de göstereyim. Şu şekilde elde tutulur bir şekilde yapmak isterseniz bunun ölçüsü 23 santim. Hazırsanız başlayalım. Şöyle ilk önce şu kadar bir ipi dikme payı olarak ayıracağız. Bununla çantamızı dikeceğiz. Bunu bitirişini yaparken de aynı bu şekilde uzun bir ip bırakıp keseceğiz. Uzun bir ip bırakıyorum. Ardından zincirimi oluşturuyorum. Ne kadar büyüklükte isterseniz o kadar zincir çekmeniz gerekiyor. Ben 5 zincir çekeceğim. Daha büyük, daha geniş isterseniz, kalın olmasını istiyorsanız daha fazla zincir çekebilirsiniz. 5 zincirle ölçümüz bu şekilde olacak. Şimdi zincirlerimizi çekmeye başlayalım. 5 tane zincirimi çekiyorum. Sonra şu kısmını şöyle döndürüp birinci zincirimin direkt içine batacağım. Şu şekilde. Şöyle başağımın direkt içine batacağım. İçine batıp sık iğne yapıyorum. Sonra ikinci zincirimin içine batıyorum. İp çıkartıp sık iğne yapıyorum. Bu şekilde 5 zincirimizin de içine teker teker batıyoruz. Dördüncüye de batalım. Ve son zincirimiz. 5. zincirimize de battık. Şimdi şöyle şeklini bir düzeltelim. Gördüğünüz sık iğnelerin arkasında şöyle kesik çizgiler oluyor. Bunların içine batarak ilerleyeceğiz. Sıra sonuna kadar, yani istediğimiz uzunluğa gelene kadar sadece bunların içine batıp sık iğne yapacağız. Yani şunların. Bunlar gördüğünüz üzere sık iğnelerimizin başakları. Arkasından bahsettiğim yerde tam olarak şurası. Arka taraf. Yani şuralar. Buralara batıp sık iğne yapacağız. Şimdi başlayalım. Birincisinden giriyorum. İp çıkarttım, ilmek çıkarttım, sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar ilerliyoruz.
Bunu döne döne yapacağız. O yüzden bir sıra sonu yok. Ölçümüze gelene kadar ördükten sonra dikme payı bırakıp direkt ipi keseceğiz. Şöyle azıcık sizinle ilerleyeyim. Zaten daha net anlayacaksınız. Şöyle gördüğünüz üzere arka taraflarına sadece batıyoruz. Bu şekilde arka kesik çizgilerine bakıp batarak ilerliyorum. Zaten biraz ilerleyince şeklini tam gösterecek size. İlk başta tam fazla anlaşılmıyor, tam anlaşılmıyor. O yüzden kötü olduğunu düşünebilirsiniz. Ama henüz şekli oturmamış olduğu için öyle oluyor. Ördükçe düzelecektir. Bu şekilde ilerliyoruz. Gördüğünüz üzere şu anda benimkisi böyle gözüküyor. İlerledikçe de şöyle göstereyim. Böyle olacak. İşimiz bitince şöyle bir pay bırakıp, dikme payı bırakıp ipimizi kesiyoruz. Şimdi sizlere çantama nasıl sapı diktiğimi de göstereyim. Şöyle bir etamin iğnem var. Buna ipimi geçiriyorum. Biraz geçirmeniz yeterli. Dikmeden önce şurası yuvarlak olduğu için ben biraz elimle şöyle eziyorum ki çok kalın durmasın, güzel dursun. Siz de bence yapın. Şöyle bunu elimle biraz inceltiyorum. Şöyle bir geçirelim bir yerinden tekrardan iğneyi. Ardından şimdi ben tam olarak şuraya dikeceğim bunu. Arkasından yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Ve herhangi bir yerinden şöyle giriş yapıyorum. Geçirdikten sonra tekrardan sapıma doğru geçiriyorum iğnemi. Böyle bir arkadan bir önden ilerleyecek şekilde gideceğiz. Şimdi tam olarak başaklarımın altına geçtim. Biraz düzenli ilerlerseniz zaten çok fazla anlaşılmayacaktır. O yüzden güzel duracaktır.
Arkadan da ekstra düzenli bir şekilde dikeceğiz. Şöyle göstereyim. Buradan giriş yapacağım. Böyle sağdan sola doğru ilerliyorum. Şimdi önden iyice diktikten sonra arka tarafına geçeceğim. Önden gördüğünüz üzere hiçbir şekilde anlaşılmıyor. Çok temiz bir görüntüsü oldu. Arkadan da şurası şöyle dışarı doğru gözüküyor. Bunu da bir alttan bir üstten alarak güzelce gizleyeceğiz. Mesela şöyle bir yerden girelim. Rastgele nasıl güzel olacaksa, nasıl düzenli duracaksa o şekilde ilerlemeye çalışalım. Şöyle gördüğünüz gibi zaten böyle dikince zamanla kayboluyor. Tertemiz bir görüntüsü oluyor. Şöyle bu kısmını diktikten sonra kenarına sabitleyip ipimi gizleyeceğim. Şöyle düğüm yapalım bir tane. Garanti olması açısından. Ben ipimi genelde hiç gözükmemesi için şu yukarıya doğru geçiriyorum. Şu yukarılardan çıkartıyorum. Böyle olunca zaten hiç gözükmeyecek. Sonra ipimizi kesiyoruz. Bakın arkadan da tertemiz oldu. Önden de tertemiz bir görünüş oldu. Zamanla daha çok video atmaya çalışacağım. Eğer faydalı bulduysanız yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ekstra olarak da fular yapımı da gelecek bu çantanın. Gövde yapımı videosunu da sayfada bulabilirsiniz. Bu tarz videolar için takipte kalın. Hoşça kalın.